Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız.
Dostlarım bela bela. Yarısı hapiste, selam o selam. Gerisi kovalıyor parama para. Şeytanla dans her adım günah. Dostlarım bela.
Kankas uzun zaman oldu. Dün çıkardığım Ziyak belgeselini saymazsak o zaman tam 12 gün oldu yeni video atalı. Biliyorum sizi bayağı bir ihmal ettim. Bunu telafi etmek için bugün saat 8'den saat 11'e saat 12'ye kadar Discord sunucumda olacağım. Benimle kim tanışmak istiyorsa, kim konuşmak istiyorsa buyurun Discord sunucuma gelin. Ayrıca Discord'da saat 8'de 808 FM etkinliği var. Ona da katılabilirsiniz isterseniz. Ondan sonra da Twitch'te canlı yayına geçeceğiz. Linkleri açıklamalarda bulabilirsiniz. Bugün Eftalya ve Çakal'a tepki vereceğiz.
Sustu, tüm dünya duydu, sessizlik doldu, huzuru.
Kankas Eftalya ve Çakal. Belli bu şarkı azıcık daha slow bir şarkı olacak. Umarım böyle bir pop şarkısı olmaz. Şarkı Lais Records'tan çıkıyor. Lais Records'ta biliyorsunuz Label C5 de var. O yüzden Eftalya'nın ilk feat'i Label C5'ten olmuştu. Şimdi de Çakal'la. Yani belli ki Eftalya'yı piyasaya tanıtmak istiyorlar. Label C5'ten tamam anladım ama Çakal'la da feat alabilmesi beni düşündürüyor. Acaba paralı feat mi bu kankas? Çünkü bakın bir newcomer olarak bu kadar büyük iki isimle feat atmak acayip bir başarı. Yani label'i de Çakal'ı da sev ya da sevme ama başka newcomer'lar bu iki isimle feat atabilmek için her şeyini verir. O yüzden düşünüyorum acaba paralı feat mi? Çünkü Lais Records'un bir sayfasına bakarsak bakın bir Altın Çocuk da buradan çıkmıştı. Tamam en tehlike sensin.
Anladık, sen tehlikesin. En tehlikelisi de sensin.
Bakın Para, Uzi ve Montiego çıkarmıştı bu şarkıyı. Bu şarkı çıktığında hepimiz demiştik. Ben dahi reaction'ımda demiştim ki bu acaba paralı feat mi? Çünkü Montiego nereden çıktı birden Uzi ile feat kaptı. Ve daha önce bakın burada da Montiego, Label C5 ve Batu Flex'ten feat kapmıştı. Yani bu label'in parası var ve bu feat de satın alınmış bir feat olabilir diye düşünüyorum. Ama Çakal'ın son zamanlarda yaptığı şarkılar böyle duygusal şarkılar Eftalya'nın tarzına uyuyor. O yüzden öylesine de olabilir. Zaten paralı da olsa bu kötü bir şey değil kankas. Hadi bir şarkıya başlayalım.
Utanmadan günah alıp yola giden içindeki o serseri, dokunduğun o tenleri
Ama ben buraya böyle bir yatak aç. Oh.
unutamam. Sebebi yok, nefesimi çekip verip zamanı ver, dinleyemem hiç seni.
Bunların arasında kalbim
Kanka kızın sesi, yani Eftalya'nın sesi acayip net, acayip güzel, böyle akşam açıp böyle uyuyacaksın. Bu sesi dinleyerek uyuyacaksın. Çok güzel bir sesi var. Ama çok slow bir şarkı.
artık hissedemez kaybolurken sen karanlıkta.
Ebeveyn olmayan eve rüştü. Kazanmak hayatı bayağı bir güçtü. Beni sallayamaz en kral düştü. Herkes çorbacı kıyağına düşkün. Seni görmem gerek acilen ama aklıma düşebilir aniden. Ve de yüksek tansiyon.
Kanka Çakal pop bir verse, pop bir vokal kullanmış. Burada önceden sandım
Görmem gerek acilen ama aklıma sallayamaz en kral düştü.
böyle başladığı zaman demiştim ki tamam, şimdi böyle bir rap verse patlatacak.
Herkes çorbacı kıyağına düşkün. Seni görmem gerek
Daha çok böyle bir pop verse patlatmış.
acilen ama aklıma düşebilir aniden. Ve de yüksek tansiyon harbiden. Bunu kaldıramam.
Halbuki rap de üzerine güzel giderdi ha. Yani rap yapsaydı üzerine, bakın yine söylüyorum, burada güzel başladı.
Beni sallayamaz en kral düştü. Herkes çorbacı kıyağına düşkün. Seni görmem gerek acilen ama aklıma düşebilir aniden. Ve de yüksek tansiyon harbiden. Bunu kaldıramaz yürek aksiler. Bu odada bu gece sen ve ben. Kalksın gözlerdeki perdeler. Olmuşsun benim için derbeder. Başkasına taviz vermeden. Unut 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 dedim hep. Ölenle ölüm
Tamamen bir pop şarkısı arkadaşlar. Tamam kanka, şimdi geçen bir kere Çakal konserine gittim. Böyle ağlayarak söyleyen kızlar, yani böyle bir zaten yani zaten daha çok kızlar vardı ve bir de fulldü konser. Tamam, para anlamına bakınca gerçekten mainstream'de daha çok para var. Yani popüler kültürde, mainstream'de daha çok para var. Çakal bunu iş olarak görüyor olabilir. Zaten ben Çakal'ı artık böyle bir rapçi olarak görmüyorum. Yanlış anlamayın bu lafımı şimdi. Rapçi olarak görmüyorum, sanatçı olarak görüyorum. Çünkü her tarza ayak uydurabiliyor ve son zamanlarda daha çok rapten çok daha çok böyle değişik işler yaptı. O yüzden rapçiden çok bir sanatçı olarak görüyorum kendisini.
kendine kabul et. Giden de gelmiyor zaten meziyet. Bugün de sarhoşum halen ne diye. İçip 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 kuracağım yine bak günün.
Mesela yok mu bu, yok mu bizi şey yaptıracak, valey falan filan, o da yani rap şarkısı değildi.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı valeden aldıracak. Sonunda olacağım canavar. Beni kaybettiğim günlerim yaralar. Emin ol bu gemiyi yürütürüm karadan. Benim elim kolum kalbim yara. Tek çaremse kazanmak para. Aşkın hürmeti kumardan kalan. Her gün gezeceğim bardan bara. Benim gözümde bir farklı kaldın hep. Özünde bu çocuk iyi derdin hep. Ortak olur en büyük derdine. Ne değişti söyle birdenbire.
Kalbim artık Hissedemez.
Bakın şarkı genresinde güzel bir şarkı olmuş. Şimdi Çakal'ın da böyle bir iddiası yoktur. Aa, bu rap şarkısı falan filan. Rap değil ama genresinde pop genresine mi koyarız? Club genresine mi koyarız? O janrıda çok güzel bir şarkı olmuş.
Kaybolurken sen karanlıkta.
Sürü ebeveyn olmayan eve rüştü. Kazanmak hayatı bayağı bir güçtü.
Evet arkadaşlar, şarkı buydu. Kankas, rapçiyle popçunun ya da R&B'cinin çok yaptığı featler var. Yani buna örnekler çok var. Ve ama ben hep bunu aynısını söylüyorum. Böyle bir şarkıda bence bir rap severi olarak ya da bir rapçi adına bunu isterim ki rap daha ağır basmalı bu şarkılarda. Yani bir rapçiyle bir popçu bir feat atınca rap daha ağır bassın isterim ve derim. Kankas, ben çok şey söyledim şimdi. Siz bir düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bana katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Ve sanırım bu yorumlarda çok tartışılacak. Kimseye disrespect yok. Çakal'a da disrespect yok. Kariyer anlamında çok güzel bir kariyer yapıyor şu an. Yarın kankas bunun tam tersine, bu şarkının tam tersine çok sert bir şarkıya tepki vereceğiz. Birisini size tanıtacağım. Zaten tanıyorsunuzdur. Yarın canlı yayında görüşmek üzere. Hepinizi biliyorsunuz. Çıktım.